Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber zombi oyunu oynuyoruz. Robux'lu. Ben Robux çekeceğim arkadaşlar. Kararımı verdim, artık Robux demeyeceğim. Güzel oyun. Neyse oynayalım. Bu arada oyunu açıklamadaki linklere koyacağım. Yazdığım linklere oynayabilirsiniz. Girip oynayabilirsiniz. Oyunun ismini yazacağım. Girip Roblox'a yazıp oynayabilirsiniz. Ama sadece bilgisayarlarda oluyor. Bildiğim kadarıyla. Bildiğim kadarıyla. Deneyin. Şimdi oynuyoruz zombi oyunu. Bir de hard mı normal mi şeyi var. Ben normali seçtim. Sonra hard'ı seçerim. Hard'ı eğer bir video daha istiyorsan, eğer bu videoya 10 like gelirse hard'ı da çekeceğim. Bu zombinin hard'ı. Bu normal, hard'ı çekeceğim. Bu arada videoyu durdurup hemen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen. Bütün zilleri açın, yoksa anında haberdar olamazsınız. Şu anda haberdar olmanın faydaları da var. Füze. At. Gel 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 gel. Yanlış yere füze attık. Aa, öleceğim. Lan bıçaklıyorum. 3 3 3 3. Round 30'dayız. Round 1'den başlayabiliyoruz ama ben her odaya girdim baktım round her zaman round 1'den başlamıyor ha. Yani farklı yani bu oyunu çok kişi oynamadığı için. Neyse. Bir çıkalım üstlere. Bu oyunu önceden oynadım. Güzel oyun. Bazuka. Bir dakika. Bazuka. Bazuka. Lan kendimi vurdum. Canım gitti ya. Aa, bir şey var. Level 9'a geçtim. Bu silahta level 9'a geçmişim herhalde. Nereye gidiyoruz?
Bak şimdi. 3, 2, 1. Canım şu anda çok az. Bir daha kendimi vurursam ölürüm. Hayır hayır hayır. Aha. Füze bitecek. Hayır. Hayır, gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Çabuk gitmem gerekli. Hallet arkadaşları. Lan onu da ben halledeyim. Gelin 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 lan.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Gelin. Ölün. Gel.
Gel hele gel.
Gelin. Şimdi. Nişan ateş edemiyorum, mermim bitmiş. Arkadaşlar öldük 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 öldük. Hayır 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 hayır. Gözlerinden gözlerine, kemiklerinden kemiklerine. Neyse ben. Eğer zombilerin beyni yoksa bize nasıl saldırabiliyorlar? Hadi herkes diyor zombiler beyni seviyor. Adamların beyni yok. Nasıl bize saldırabiliyorlar? Demek ki filmler bizi kandırıyormuşlar. Hadi bunu bulun. Bu soruyu yorumlara yazın. Yani filmler yalanmış. Çünkü yani saldırmazlar bize. Yani o kadar beyin nereden bulabilirler ki bize saldırma? Ya beyin yok. Ya yarısı yok adamın. Nasıl bize saldırmayı düşünebilir ya?
Sen kafayı sıyırmışsın.
İnsan bir teyit eder. Der ki yarım yok benim. Yarım yok. Yarım. Yarı yarı. Ya. Şimdi beni yarı yapacaklar bunlar. Şu anda canım çok az. Sarı oldu canım. Arkadaşlar mermi bitti, tekliye geçtim. Tekli. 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 Oyunda tek... Ah, bitti. Round 31'e geçtik. Benim param var. Minigun'ı alacağım. Tamam. Minigun ateş etsin. Bir de bir silah alacağım. Silah nereden alabiliyoruz bu arada? Bilmiyorum ama. Burayı... He, tamir ediyorum. Zombiler çünkü buradan kırıp gel. Lan ses geliyor, ses geliyor. Ne demek ki? Bir dur, bir dur, bir dur. Hani roketim gelmedi. Roketin mermisi yok. Hangisini alsa? 2500. Allah. Aa, benim mermim yok. E nasıl? Arkadaşlarımdan mermi mi isteyeceğim?
Aa, zombilerin üstünden mermi kiti düştü. Ama hangi silahı alırsan o silahın üzerinden şey oldu ya. Ben bu silah elimdeydi, ondan bu silahtan mermi verdi ya. Ben şanssız bir insanım. Oha oha oha. Oy. Ben onlardan değilim. Ben onlardan değilim. Ben de sizlerden, ben de zombiyim. Bak mesela şimdi size göstereceğim zombi olduğumu. Beynini ver, beynini ver. Vermiyor, ne yapayım? Zorla mı alayım? Ben zorla almıyorum. Kafana kafana. Bu zor iş kaldı. Tabii tabii. Bu ne lan? Bize mi ateş? Mermi de bitiyor, az kaldı. Şuraları tahtayla kapatalım. Benim yanıma geldiler değil mi? Çok güzel bir aile pozu. Böyle bir fotoğrafınızı çekeyim. Bir durun. Bir durun. Evet, çek fotoğrafını. Çektik. Yanıyorum.
Mercimek.
Neyse. Arkadaşlar hep doğamıyoruz. Doğma hakkımız da var. İnşallah vardır. Yoksa yalan atmayın. Çünkü her zaman doğabiliyorsa bu hile. Ya gel lan. Gel gel bıçağı. Ya. Kardeş şaka yaptım. Bıçak yok bıçak. Gel lan gel. Ben komandoydum. Neydi ya? Ben askerliğimi yaptım. Ben askerde neydim ya? Askerde binbaşıydım. Ondan dolayı her şeyi öldürürüm. Bak sizi şu anda öldürürüm. Tek elimle bak. Bu.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Evet arkadaşlar geldik. Oyunu kazandı arkadaşlarımız ve 32'deyiz. Eğer oyunu kazandı. Şu an level 32'deyiz arkadaşlar. Silah satın alma yerini de öğrendim. Ama nerede ki o? Hayır ya, hayır, bir silah alaydım sonra. Hayır. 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 Başladığında silah alamıyoruz. 3, 2, 1. Bak 32 level 32. Neredeydi? O 32'ye geçtik. Bir zombi var. Artık yok.
Ha ölmüyor bunlar. Ne koşma koş. Ha. Level 32 değil. Bir dakika füzeyi al. Füze al. Fışın. Gel gel. Füze dışın. Fışın. Füzeyi çok mermi kullanmıyormuşuz. Aa. Mermi bir şey. Aldım. Ha mermi şeyi, mermi şeyi. Gel. Aldım. Bak ben sana dedim. Ben size dedim koman.
Mercimek.
Neyse ben giderim. Bu ne lan? Burayı açabiliyoruz. Aç. Sen aç. Hadi 250 pointim gitsin. Açamadım. Neden ne bileyim ben. Aa zombi şeyi var burada. Ne? Yeni haritadayız. Yeni haritaya geçtik. Camları kırmayın. Onlar kaç para biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Ben de bilmiyorum, ondan dedim biliyor musunuz? Şimdi bak. Gir. Ha gireceğim. Camları kırdılar şu anda, camları şey yapıyoruz. Aa çıkabiliyorum lan dışarı. Zombi, bir tane zombi gelip kırabilir mi ya şunu? Ha kardeşler. Şuradan ben çıkarım. Dışarı. Dışarı. Camları da şöyle kapatırım. Puan toplarım. Öldü. Öldü. Şimdi de benim şimdi içeri girelim. Nereden gireceğim? Şöyle bir de şu kapıdan şöyle içeri gireceğim. Kapıyı da kapattım. Kapıyı da şey yapıyoruz çıktıktan sonra. Evet, kapıyı da kapattık. Bize göre koş silaha koş koş koş. Şurayı açabiliyoruz. Açtım. Silah. Silah odası var. Buradan silah alabiliyor muyuz? Hayır. Ha şunu alalım. Oyun başlamadan alamadım. Koş. Round 2 lan, kolay kolay. Şimdi hepsini öldüreceğim. Gelir gelmez öldü. Gelir gelmez ölüyorlar.
Aa, ışın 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 at. Lan ben ışın at deyince atmıyorum. Boşuna sevmedim. Lan adam arkanda görmüyor. Bu arada arkadaşlar size spoiler'ı burada vereyim. Bu videomda vereyim. Minecraft videoları da gelecek. Minecraft videoları. Onları da atacağım. Yeni Minecraft videoları da atacağım artık. Onu da burada söylemiş oldum. Yani Roblox tek gelmeyecek bu kanala. Minecraft videoları da gelecek. Bütün oyun tarzları videolar burada yani bu kanal. Başka kanal yok zaten. Bu kanalı. İkinci bir kanal açabilirim ama şu anlık düşünmüyorum. Öldür şu zombi. Tamam. Bütün camları da açık bırakmıştınız. Kapatın. Aa dur dur, ben silah almaya gireceğim. Silah biliyorum nerede satıldığını bilmiyorum. Silah nerede? Aa üste çıkacağım, üste çıkacağım, silah alacağım. Şunu alayım. Point. Hayır. Hayır. Hayır lan. Ben burada kalacağım ya. Akademi artık kullanma zamanı. Gel, gel, gel. Kardeş ne yapalım? Ölen. Ah. Ah. Şu anda oyunda olduğumuz için aldım. Lan bu silah almak değilmiş. Bunları öldürüyormuş ya. Ben de sandım silahmış. Bunları öldüreceksin. Konuşmayın adımla. Sen nasıl içeri girdin lan? Kapıyı kapatıyoruz. Kırıyorlar ya. Aklınız nerede oğlum? Sizin beyniniz yok lan. Beyin istiyorsunuz benden. Şu arkadaşta beyin yok şunun. Bakayım. Oy ne güzel olmuşum. Böyle dış görünüş de yapabiliyorsunuz. Ama ben yapmıyorum. Ne yakışıklıyım. Veya böyle yakışıklı adam görünmedi. Gel gel gel. Bomba! Find. Gel gel gel, bomba ölecek. Öyle öldürdüler. Lan ben dışarıda kaldım. Beni öldürecek. Ha kapı. Zombiler nasıl kapıdan giremiyor? Yani biz girebiliyorsa zombiler de girebilir.
Hayır, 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 hayır. Geç. Şuraya bir kapı taktırın. Şu anda ne yaptım? Kapı taktırdım. Puan kazanıyorum ya bunları yapınca. Ben silah yeri arayacağım ya. Başlarım zombinize. Silah almak istiyorum ben. Bu arada oyunun müziği var. Ben kapattım müziğin sesi. Bak şu size nasıl göstereyim. Mesela bak şu hani zombies yazıyor ya, zombies. Ya boş verin ya. Hele o zaman bu oyunu tek tek tek. Ay kılıcı sev. Lan ben bıçağı sevdim. Bak. Düşün. Gerçek gerçek silah kullanıyormuş gibi yapacağım. Düşün. Düşün, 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 düşün. Gel. Gel. Gel lan bıçak. Bıçak. Ya bıçağa gelmeyeceğim. Aa başarım kazandım. Bıçak başarımı. Gel. Gel bıçak başarımı. Neredesiniz? Neyse o günü söyledi. Lan bir gelmeyin bir şey konuş. Ben hiç arkadaşlarım konuşmuyorum ya. Bir gelin konuşayım. Her tipine bakayım sana de gel gel gel. Gel seni hiç görmemişim ya. Şöyle şuradan bakayım. Lan bu da zombi. Tara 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 tara. Niye ölmüyor? Lan kafanı zombi mi yapar insan? Ben bununla konuşmuyorum. Bunun beyni yok herhalde. Bunun beyni var ondan insan olmuş ya. Ah bununla konuşayım. Mesela o günü ismin ne? Garipri. Garipri. Bak o günü var. Hele bir dur. Garipri. Garip. Garipli. Ha. Seninki telef. Eyvah. Gelmedi. Bizim arkadaş zombiye benziyor da belki bu zombi olabilir ya direkt. Silah yerini öğrendim. Nereden aldığımızı. Tip alacağım. Benden kaçmaz gözümden hiçbir şey. Buradan mıydı? Burada mıydı ya? Şu.
Bıktım ben bu haritayı arayacağım ya biraz. Ne yapıyorsun zombi kardeş? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gidin işinizi yapın, işiniz gücünüz yok mu ya? Anca bizi mi kovalanacak? Ay 3 Fire. Gördüm o zombiyi. Ama fake atacağım ona. Gel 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 gel. Gel. Ay zombi. Gördünüz öyle bir fake attım ki. Mermi ver, mermi ver. Bomba, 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 bomba. Bombam bitti. Öyle kalırsınız ha dışarıda zombiler. Lan ben dışarıda kaldım. Şunu alayım mı ya? Yok. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Yanıma geldi bir ağladı. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan sana? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Başka zombi yaşıyor mu? Gideyim bakayım hele bir, belki zombi yaşıyor. Başka zombi. Belki zombi yaşıyordur ya. Aa burada. Burada silah yeri. Sonunda öğrendim. Çabuk arkadaş, çabuk çabuk, çabuk silah ben de alacağım. Çabuk al, çabuk al silah. Çabuk hadi hadi hadi. Uy taramalı bir de çıkmış bak. Ben aldım. Ben çıkarttım. Ben ne çıkacak? Bok da çıkabilir, güvenmedim de. Ama başka bir şey de çıkabilir. Bakalım ne çıkacak. Uy taramalı. Gelin lan. Kapat kapıyı. Gelin. Uy öyle bir taramalı ki ben bu taramalı çok seviyorum. Taramalı çıktı bana. Şimdi gelebilirsiniz. Korkumuz yok. Korkumuz yok bizim. Ama mermisi 2 saat değiştiriliyor değil mi? Evet, mermisi 2 saat değiştiriliyor. Ama sıkıntı olmaz. Benim eski silaha döneceğim. Bomba. Gel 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 gel. Bu. Böyle direkt asker oldum ya. Ben bir sene söylemiş miydim? Abi ben askerde 1000 tane zombi öldürdüm ya. Askere gittim 1000 tane zombi öldürdüm. Evet ben komutandım, onbaşıydım.
Çok görev yapıyordum. Öyle ülkeyi ben kurtardım mı? Ülkeye zombiler istilası yapmışlardı. Ben kurtardım. Bunu kimseye söylemeyin dediler. Ben de söylemedim. Bakayım senin silahına. Ya lan hava atacaktım, başka bir yere hava atarım. Bakayım bunun silahına. Bak bak. Bak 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 silaha bak bak.
Bak! Bak! Bak!
Hayır lan. Kapatın şunu. Şunu ben kapatmazsam oynayamam ki. Aa, büyük zombi geliyor. Allah Allah, ama bu açık kaldı. Arkadaşlar nasıl kapatacağım ben bunu? Ha. Bütün tuşlara bas. Hayır hayır hayır, öleceğim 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 öleceğim. Bütün tuşlara basma. Zombi kralı öldürmem gerekli bu iş benim de. Ama şu bir yandaki şey kapanmıyor ya. Açıldı bir kapanmıyor. Lan sen ne atar yapıyorsun? Gel abi selfie çekineceğiz gel. Gel gel vallahi. Ya selfie çekineceğiz gel. Büyük zombiler. Ya bunu Facebook'a atacağım, Facebook'a. Ya bir şey olmaz tanınmazsan. Ya gel gel utanma ya. Heh, sana gel dedim. Şimdi öldürdüm hoş mu? Şimdi istediğim kadar fotoğraf çeker. Ha şu sabahtan beri şöyle kapatıyormuşuz ya. Lan biz nereye geldik? Bir yere geldik ama.
5, 4, 3,
Zombi nereden gelecek? Alttan mı gelecek? Saçmalığa bak. Ben şimdi en alta ineceğim. Lan burası. Neyse arkadaşlar, böyle de oynayacağım ve oyunu videoyu bitireceğim çünkü çok uzun oldu. Video yarım saat şu anda. Yani yarım saatlik video çektim ama ben bunu editte bir 20 dakika yaparım. Tabii editörüm sayesinde bir 20 dakika yapar editör. Editör yapar mısın 20 dakika bu videoyu?
Cevap vermedi. Ya ne kadar olacaksa o kadar lan video. Belki 20 dakikadan daha az olur, 15 dakika. Yok 15 dakika olmaz. Ama 30 dakika olur ya, 20 ya 30 dakika o video. Ben izlediğinizde görürsünüz kaç dakika. Ben de zevk yapıyorum. Çok güzelmiş lan. Ben mermim gitmesin diye neler yapıyormuşum ama oyun çok güzel. Şu anda öyleyim, hiç umurumda değil. Eğlencesine oynuyorum. Benden sonra bitireceğim videoyu. Bomba fire roll. Fire. Bomba, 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 bomba. Uuu. Gel gel gel. Gel gel gel. Öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.